Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray çok sürpriz bir yıldızın peşinde. Transferde yılın kapışması. Süper Lig'in dev takımları Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'da yeni sezon transfer çalışmaları hız kazandı. Üç büyük kulüpler gelecek sezon iddialı hamleler yapmak için geri sayıma geçti. Ezeli rakiplerin transfer döneminde bomba isimlere yöneleceği ve önemli yıldızları Türkiye'ye getireceği öğrenilmişti. Bu doğrultuda Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çok sürpriz bir futbolcunun peşinde olduğu ortaya çıktı. İşte transferde yılın kapışmasının detayları. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Atletico Madrid forması giyen Thomas Lemar'ın peşinde olduğu ortaya çıktı. Uzun süredir adı Türkiye ile anılan yıldız futbolcu için sonunda beklenen gelişme yaşandı. Thomas Lemar transferi gerçekleşiyor. Fransız milli futbolcu Thomas Lemar'ın Süper Lig yolunda olduğu ifade edildi. Uzun süredir La Liga'da Atletico Madrid forması giyen yıldız orta saha, sezon sonunda takımına veda edecek. Akşamın İspanyol basınından derlediği habere göre, Atletico Madrid cephesinin Lemar'ı gözden çıkardığı aktarıldı. Bu gelişmenin ardından yıldız futbolcunun menajerler vasıtasıyla Süper Lig devleri Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'ye önerildiği kaydedildi. Yeni durağı İstanbul oluyor. Yaşanan bu gelişmenin ardından 28 yaşındaki Fransız futbolcu için Fenerbahçe'nin girişimlerde bulunduğu ifade ediliyor.